Amin. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Salat ve selam gönderiyorsan vasıl eyle, haberdar eyle ya Rabbi. Huzurunda ellerimizi açtık. Ellerimizi boş çevirme ya Rabbi. Kabe'de yapılan dualar hürmetine dualarımızı kabul eyle ya Rabbi. İlel hakkı ve ila tariqil müstakim. Bi bereketi hatematil Kur'anil azim ve bi hurmeti habibike ve rasulikel kerim. Vafu anna ya kerim, vafu anna ya rahim. Ve ğfir lena zunubena bi fadlike ve cudike ve bir felaketten kurtaran Allah'ım, sana hamd ediyoruz, hamdimizi, şükrümüzü, ibadetlerimizi kabul eyle ya Rabbi.
Selamlarımı, sevgilerimi gönderiyorum. on beş Temmuz Demokrasi ve Milli Birlik Günü'nde hain kalkışmanın dokuzuncu yıl dönümünde sizlerle bir aradayız. Bugün elli bir vatan evladının her biri şehit ailelerimize şükranlarımı sunuyorum. on beş Temmuz Demokrasi ve Milli Birlik Gününüzü selam olsun bu milletin akıncı beylerine. Can feda olsun kahraman polisin özel harekat erlerine. Kahraman şehitlerimizin kabirleri pürnur olsun. Rabbim onları Peygamber Efendimiz'e inşallah komşu eylesin. Sizlere şu anlamlı dizelerle veda etmek istiyorum.
Duman savrulur, belki sesin çığlık çığlık duyulur, belki yavrun bir tabuta koyulur. Üzülme anne. Bir yangın ki ciğer ciğer kavrulur.